Herkese selamlar. Cümle türleriyle alakalı bir soruyla karşınızdayım. Bakalım ne istiyormuş? Aşağıdaki cümlelerden hangisi basit yapılıdır? İçinde yüklem dışında yargı yani fiilimsi iş cümle. Biz buna alıntı cümleler diyoruz. Koşul ve benzeri olmayan cümleler yapıca basit cümledir. Hemen bakalım. Canımıza geleceğine malımıza gelsin. Buradaki ecek ifadesinin ben sıfat fiil eki olduğunu biliyorum. Bundan dolayı bu ifade birleşik bir cümledir. Onu tanırsan daha çok seveceksin. Burada yine şart kipli ifadem var. Yine birleşik cümle olduğunu ben biliyorum. Bana sakın eve gitme dedi. Bir alıntı cümlem var. Bundan dolayı birleşik cümle olduğunu biliyorum. Solgun yüzüne biraz renk gelmişti. Bu ifade bir beklesin. Kullanılan sözcüklere dikkat edilmeli derken şuradaki an ekimin ben sıfat fiil eki olduğunu biliyorum. Bu da o zaman birleşik cümledir. Fakat D seçeneğinde birleşik yapan hiçbir unsurum yoktur. Bundan dolayı cevabım D seçeneğidir.